Obezite son yıllarda tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gündeme gelen bir durumdur. Özellikle Covid-19 pandemisi sırasında hepimizin evde kaldığı dönemde bu daha da belirgin hale gelmektedir. Obezitenin asıl tedavisi diyet, spor ve yaşam tarzı değişikliği olmasına rağmen başarılı olunamayan durumlarda obezite cerrahisi gündeme gelmektedir. Peki kimler obezite cerrahisine adaydır? Beden kitle indeksi 35 ve üzerinde olan bireyler bu cerrahi için uygun bireylerdir. Obezite cerrahisi ile mide ve bağırsaklar üzerinde yapılan bir takım ameliyatlar sonucunda hem kalorinin azaltılması hem de yiyecek porsiyon sayısının azaltılması ile kilo verimi elde edilmektedir. Yani obezite cerrahisi ile obezitenin neden olabileceği kalp damar, böbrek, göz gibi birçok hastalıktan kurtulmak mümkündür.